Hər vaxtınız xeyir olsun. Ümummilli lider Heydər Əliyevin anadan olmasının yüz illiyi münasibətilə iki min iyirmi üçüncü il Heydər Əliyev ili elan edildi və nəinki ölkəmizdə, eləcə də vətənimizin hüdudlarından kənarda da silsilə tədbirlər həyata keçirildi. Ulu Öndərin həyat və siyasi fəaliyyətini əks etdirən bir çox kitablar nəşr olundu. Bunların sırasında Türkiyədə işıq üzü görən Xatirələr İşığında Heydər Əliyev kitabı da var. Tanınmış insanların Heydər Əliyevlə bağlı xatirələri əsasında nəşr olunan kitabın müəllifləri Türkiyəli jurnalist Seyfullah Türksoy və əməkdar jurnalist Etibar Babayevdir. Studiyamızın qonağı kitabın müəlliflərindən biri Seyfullah Türksoyla nəşrin ərsəyə gəlməsindən danışacağıq. Xoş gördük Seyfullah müəllim.
Hoş bulduk.
Həm studiyamızda, həm ölkəmizdə, paytaxtımızda xoş gördük sizi.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Və bildiyimiz kimi geridə qoyduğumuz iki min iyirmi üçüncü il məhz Ulu Öndərin yüz illiyini qeyd etdik və təntənəli şəkildə bir çox tədbirlər keçirildi. Həm Azərbaycanda, həm də qeyd etdiyim kimi xaricdə, eləcə də qardaş Türkiyədə. Və siz də öz töhfənizi verdiniz məhz Ulu Öndərin yüz illik yubileyinə.
Evet, doğrudur. Ben Azerbaycan'a bin dokuz yüz doksan bir yılından beri gelip giden bir jurnalistim, gazeteciyim. Ee, diyebilirim ki Azerbaycan'la ilgili yüzlerce program yaptım. Belgesel programları yaptım, haber programları yaptım. Bizim Türksoy'la İpekyolu adıyla meşhur bir programımız vardı. Buradaki bütün gelişmeleri ben Türkiye'ye yansıttım. Aynı zamanda ekonomi programları. Türkiye'nin önemli kanalları T G R T, Kanal yedi, başka kanallar, Ülke T V, Kanal yirmi dört, pek çoğunda yayınlanan programlarda Azerbaycan'ın hem sevincini hem kederini yansıtmaya çalıştık. Gah oldu Karabağ meselesini gündeme getirdik. Bazen Hocalı soykırımını, faciasını gündeme getirdik. Bazen de güzel günlerini anlattık. Açılışları, buradaki inkişafı, gelişmeleri. Dolayısıyla bu sürekli ziyaretler sırasında Sayın rahmetli Ulu Önder Haydar Aliyev'i de yakından tanıma imkanı buldum. Kendisiyle de birkaç defa açılışlarda karşılaştık, görüştük, röportaj yaptım. Ve Haydar Aliyev'in e, Azerbaycan için, Türkiye için, Türk dünyası için, hatta bölge için, dünya için ne kadar büyük önem taşıyan bir devlet adamı olduğunu en iyi bilen insanlardan biriyim. E, Dolayısıyla iki bin yirmi üç yüzüncü yıla girerken benim çok e, saygı duyduğum kadim dostum, mesleki büyüğüm, emektar jurnalist Profesör Etibar Babayev'le konuştuk. Biz ne yapabiliriz? Yani Haydar Aliyev ve anma etkinlikleri kapsamında biz gazeteci olarak, yazar olarak, televizyoncu olarak ne yapabiliriz? Bu belgesel fikri o zaman kararlaştırıldı. Bir buçuk yıl önce biz bunu planladık. Yani iki bin yirmi üçten önce planladık. Ben Bizim dokuzuncu prezidentimiz, Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel'le çok yakın dostluğumuz vardı. Vefatından önce üç saat, üç buçuk saat Haydar Aliyev'le ilgili konuşmuştuk. Onun devlet adamlığı ve Türkiye ile münasebetleri. Yine e, Ulu Önder'in çok değer verdiği isimlerden Profesör İhsan Doğramacı, Bilkent Üniversitesi'nin kurucu başkanı. Onunla da evinde yine sohbet etmiştik. Onunla da iki üç saat Haydar Aliyev'i konuşmuştuk. Ee, onlar şimdi hayatta değiller, rahmetle anıyorum ama hatıraları kaldı. Ve ayrıca e, Haydar Aliyev yakından tanıyan devlet adamları, bakanlarımız, Cavit Çağlar var, Namık Kemal Zeybek var, Dışişleri Hariciye Nazırımız e, Hikmet Çetin var. Yine Şamil Ayrım, Akkan Suver, aklınıza gelen, yani onu tanıyan hem Türkiye'de otuzdan çok, hem Türkiye'de hem de Azerbaycan'da önemli isimleri tespit ettik.
otuzdan çox insan öz xatirələrini bölüşür.
Hem bir belgesel yaptık, iki bölümlük. Ee, orada Etibar Bey'in çok büyük emeği oldu. Bütün o e, yıllara dayalı mesleki tecrübesini o belgesele yansıtmayı başardı. Gerçekten güzel belgesel oldu ve o belgesel Türkiye'de de çok konuşuldu. Çok insanlar onu izlediler ve e, hayranlıklarını, olumlu, e, pozitif düşüncelerini bizlere yansıttılar. Ve e, belgeselin ardından bunu bir kitaplaştırmak düşüncesi, e, kitap yapalım düşüncesi hasıl oldu. Başka isimler de ekleyerek, Haydar Aliyev'e yakın olan, onunla birlikte çalışmış, ona sadakatini hiçbir zaman kaybetmeyen e, önemli isimlerle görüştük. Onların da hatıralarını topladık. İşte otuzun üzerinde isim ortaya çıktı. Kitabın ön sözünü çok e, kıymetli bir dostum, Türk Dünya sevdalısı, Azerbaycan sevdalısı Profesör Ramazan Korkmaz yazdı. Son sözünü de başka bir rektör yazdı. Profesör Şahin Karasar yazdı. Bu kitabın özelliği şudur. Malum e, Ulu Önder Haydar Aliyev'in artık dilimize ezber olan bir sözü var. Biz bir millet, iki devletiz.
İki devlət.
Artık bunu herkes söylüyor. Ama o söz rahmetli Haydar Aliyev'in sözüdür. Biz de o sözün ruhuna uygun olarak bu kitabı bir millet, iki devlet e, prensibine uygun olarak Azerbaycan'dan Etibar Babayev, Türkiye'den de Seyfullah Türksoy olarak ben birlikte o kitabı kaleme aldık. E, dolayısıyla iki kardeş, hatta ikiz kardeş e, devletin iki jurnalisti olarak bu kitabı ortaya çıkardık. E, bu kitabın bir özelliği de, ben araştırdım bilmiyorum, belki vardır. Varsa da özür diliyorum yazanlardan. Ama ben şu ana kadar Türkiye'de basılan bir eser bulamadım. Haydar Aliyev hakkında yazılmış bir eser bulamadım. Tabii ki Azerbaycan'da, başka ülkelerde Yüzlerce kitap yazılmıştır, yüzlerce makale yazılmıştır. Ama Türkiye'de zannediyorum bir ilke imza atmış olduk. O yönüyle de önemli olduğunu düşünüyorum. Diğer bir özelliği de kitabın, bu kitap şu anda başta Türkiye olmak üzere dünyanın yedi sekiz ülkesinde tanıtımı yapılacak bu kitapla alakalı. Dolayısıyla kitabı anlatırken Haydar Aliyev'i de anmış olacağız. Pek çok ülkeyle, oradaki yetkililerle konuştum. Ankara'da bir toplantımız olacak. Daha sonra Şubat ayında, Fevral ayında Kırgızistan'da Manas Üniversitesi ile bir işbirliği kapsamında bu kitabın tanıtımı olacak. Ardından Almata'da olacak, Kazakistan'da, sonra Taşkent'te olacak. on Mayıs'ta da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bu kitabın tanıtımı olacak. Başka ülkelerde de tabii bazı etkinlikler düzenlemeyi düşünüyoruz.
İnşallah. Və Seyfullah bəy, mən istərdim xüsusilə nədən danışaq, nəyi qeyd edəsiniz? Burada e, siz toxundunuz əslində əməkdar jurnalist Etibar Babayevin əməyi də nədəndir? Zamanında o şəxsən məhz Ulu Öndəri tanıyırdı və onun haqqında silsilə film, filmlər ərsəyə gətirmişdi və burada artıq o həm də bir məsləhətçi rolundaydı. Çünki hansı insanlarla danışmaq, hansı insanlar Heydər Əliyev haqqında daha çox xatirələrini paylaşa bilər və burada ən çox da nədən fərqliliyi var, özəlliyi var kitabın?
Tabii.
Burada nəinki Heydər Əliyevin siyasi fəaliyyəti, həm də onun həyatının biz bilmədiyimiz, görmədiyimiz tərəfləri də yer alıb. Sənətçilər onun haqqında danışıblar. Burada Emil Sayındır, ondan sonra Barış Mançonun həyat yoldaşıdır, xatirələrini Müşərrəf Akaydır və bu haqda istərdim danışasınız.
Müşerref Akay'dır. Evet, yani bu kitaba baktığımızda çok farklı alanlarda faaliyetleri olan insanların hatıraları var. Devlet adamları var, e, bilim adamları var, akademisyenler var, iş adamları var.
Yəni bir sahəyə yönəlməyib kitab.
Tabii,
Məhz siyasətçi olaraq göstərmirsiniz onu.
tabii iş adamları var, jurnalistler var, sanatçılar var, şairler var, edebiyatçılar var. Yani toplumun çok farklı kesimlerinden önemli aydınlar, ziyalılar Haydar Aliyev'i kendi açılarından e, değerlendirme demeyelim de onunla ilgili hatıralarını anlatıyorlar. Mesela onlardan biri Zülküf Ceylan. Onun otelleri falan vardı şeyde, Antalya'da pek çok yerde. Simena tatil köyü vardı. Oraya bütün önemli devlet adamları gelir, istirahat ederdi. Rahmetli Haydar Aliyev tedavi olduktan sonra geliyor. Orada bir ay kalıyor.
Bir aya yaxın vaxt keçirir.
Bir ay boyunca şimdi otelin sahibi Zülküf Bey ile sabah yürüyüşü yapıyor. Akşam beraber yemek yiyorlar, sohbet ediyorlar. E, tabii bu hatıralar önemli.
Saysız xatirələri var hər halda.
Önemli. Sayısız hatıralar.
Görün, bir ay ərzində nələr danışılıb.
O kitapta onun bir kısmını anlatmaya çalıştık. Yine sanatçılar, Emel Sayın'ın güzel hatıraları var.
Barış Manço'nun eşi Lale Hanım'ın güzel hatıraları var. Tabii bu, bu arada Barış Manço'nun Haydar Aliyev'le olan diyalogları, konuşmaları, onlar da kitaba az çok yansıdı. Ee, bu yönüyle farklılık arz eden bir kitap. Sadece devlet adamlığı değil, Haydar Aliyev e, evet büyük bir devlet adamıydı, dahi bir şahsiyetti, bilge bir insandı. Ama bunun bununla beraber şiire, edebiyata, sanata, sanatçıya, müziğe e, özel ilgisi olan, sanatçılara her zaman değer veren, şairlere, yazarlara değer veren ince ruhlu, ince ruhlu bir insan.
Musiqiyə, bəli, o bizim mədəniyyətimizin himayədarı biz onu adlandırırdıq həm də.
Ve sadece Azerbaycan Cumhurbaşkanı olarak değil, Sovyetler Birliği döneminde de her zaman Azerbaycanları, Azerbaycanlı şairleri, e, yazarları, bizim kadim kültürümüzü her zaman korumuş, gözetmiş, onlara özel ihtimam göstermiş. Böyle bir devlet adamı. Zaten e, o konuda da e, bazı güzel hatıralar var. Sovyet döneminde Türk diline, yani Azerbaycan diline, Türk kültürüne, medeniyetine nasıl değer verdiği, nasıl sahiplendiği de çeşitli örneklerle, misallerle anlatılıyor.
E, kitabın müxtəlif dillərdə nəşri nəzərdə tutulubmu?
Şöyle, e, kitabı şu anda Türkiye Türkçesiyle
Yəni əslində kitabda şəkillər də danışır. Siz qeyd etdikləriniz hamısı
Türkiye Türkçesiyle e, biz e, ilk baskıyı yaptık ama bu kitabın daha sonra Azerbaycan diliyle, Rusçayla e, basımı da olacak. Öyle bir planımız da var.
nəzərdə tutulub.
Hatta şunu da söyleyeyim, kitabın ikinci bölümü de olacak. Hatıralar Işığında Haydar Aliyev e, kitabın ikinci bölümünü de yayınlamayı planlıyoruz. Çünkü bu ilk bölümde bütün onu tanıyan insanları aynı kitapta buluşturmak mümkün değildi. E, ikinci bölümde de farklı isimler olacak. Ama yine ona sadık, ona e, onu yakından tanıyan, bilen e, çok değerli insanları yine konuşturacağız.
Yaxın. Və mən qeyd etdiyim kimi, yəni burada əslində bəlkə də heç nəşri digər dillərə tərcümə etməyə də ehtiyac yoxdur. Çünki burada həm də şəkillər danışır. İnsanlar onun, ona, onun şəkilləri də yer alıbdır. Hamı ilə, kim ki xatirəsini paylaşıb, onun müxtəlif anlarını əks etdirən şəkillər də bu kitabda yer alıbdır.
Evet. Evet. Bu kitapta tabii benim en büyük şansım e, Etibar Babayev gibi gerçekten duayen, üstad bir jurnalistle birlikte çalışmak oldu. Gerçekten onun Haydar Aliyev olan sadakati, geçmişte yaptığı hizmetler, Türkiye ile olan, Türkiye ile Azerbaycan arasında gerçekleştirdiği o kültür hizmetleri, yayıncılık hizmetleri kitaplara sığmaz. Etibar Bey'i ben yakından tanıdıkça onun yaptığı hizmetleri daha iyi görüyorum ve Sovyet döneminde beri sürekli Haydar Aliyev'in hizmetinde olmuş, onun bir dediğini iki etmemiş, onun sadakatinde olmuş. Bugün de aynı hassasiyeti, aynı saygıyı, aynı hürmeti gösteren bir ve dolayısıyla onun e, çeşitli hususiyetlerini en iyi bilen insanlardan biri Etibar Babayev. Öyle bir insanla çalışmak da benim için büyük bir şans oldu. Bundan sonra da birlikte çalışmalarımız devam edecek.
Uğurlar bu sayədə sizə və e, maraqlı nədir?
Teşekkür ediyorum.
E, mən bildiyim qədər eyni zamanda iki min iyirmi üçüncü ildə töhfə olaraq Heydər Əliyevin yüz illiyinə nəinki bu kitab olub. Eyni zamanda siz həm də bir filmin ərsəyə gəlməsində iştirak etmisiniz.
Evet.
Yəni məhz Etibar Babayevin ssenari müəllifi olduğu, rejissoru olduğu Türk Dünyasının Fəxri adlı filmdə e, alıbdı yer bu xatirələr həmin bu insanlardan. Ondan sonra artıq kitabın da nəşrinə qərar vermisiniz.
Çok doğru. Evet. Bu film de e, belgesel film iki bölüm halinde yayınlandı. E, gerek kurgusu, senaryosu, montajı e, her açıdan güzel bir çalışma oldu. E, biz onu Türkiye'de de çeşitli yerlerde gösterdik. İzleyenler genelde çok e, beğendiklerini söylediler. Pozitif düşüncelerini ifade ettiler. E, bence Haydar Aliyev için e, ne yapılsa azdır. Yani Haydar Aliyev'in büyüklüğünü belki bizler anlatmakta yetersiz kalabiliriz. Belki kelimeler onu anlatabilir, anlatmakta yeterli olmayabilir. Ama onu eserleriyle tanımak lazım, yaptıklarıyla tanımak lazım. Gerek belgesel filmi, gerekse kitabı okuyan, yani uzaktan konuya bakan bir insan için söylüyorum. O kitabı okuduğunda, o belgeseli izlediğinde Haydar Aliyev olan saygısı daha da artacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Haydar Aliyev uçurumun kenarındaki bir ülkeyi paramparça olmanın eşiğine gelmiş, her açıdan kaos yaşanan çok kritik bir dönemde ülkeyi almış, çukurda, yani uçurumun kenarından almış, zirvelere taşımış. Onunla da kalmamış, bir istikrar ortamı oluşturmuş, dünya çapında anlaşmalar, projelere imza atmış. Bakü, Ceyhan, Tiflis petrol boru hattı projesi, akabinde TANAP projesi. Ardından e, orduyu düzenlemiş çünkü Azerbaycan'ın birinci savaşta düzenli ordusu yoktu. Yoksa Azerbaycan halkı yenilecek, mağlup olacak bir millet değil. Tarihin her döneminde kahramanlığıyla, cesaretiyle nam salmış bir millet. E, Türk milletinin çok önemli bir parçası Azerbaycan. Dolayısıyla e, ordu olmayınca işte birinci savaşta Karabağ'da o maalesef hepimizi üzen olaylar yaşandı. Ama Haydar Aliyev'in devletçilik, devlet felsefesiyle e, oluşturduğu her şey gibi ordu da e, yeniden kuruldu ve ondan sonra da bu geliştirildi. Sayın İlham Aliyev cenapları döneminde de bu e, geliştirildi e, ve Azerbaycan askeri alanda, ekonomik alanda, siyasi alanda, diplomatik alanda, kültürel, sportif her alanda bölgesinin lider ülkesi olmayı başardı. Şimdi e, geriye dönüp baktığımızda Azerbaycan'ın nerelerden nereye geldiğini e, belki genç nesiller çok bilemeyebilir. Ama e, en azından geleceğe bir hatıra olması bakımından bu Hatıralar Işığında kitabı e, birebir tanıkların ifadesiyle, onların anlatımıyla e, neler yaşandı, hangi zorluklardan, çetinliklerden bugünlere gelindiğini, e, gelindiği hakkında e, önemli bilgiler veriyor. Ama dediğim gibi Haydar Aliyev'i sadece bu bir kitapla falan anlatmak mümkün değil. Hakkında belki filmler yapılsa, yeni yeni kitaplar yazılsa yeridir diye düşünüyorum.
Və həqiqətən də biz mündəricata da baxanda, yəni bu içindəkilərə diqqət yetirəndə həqiqətən də tarixi baxımdan olduqca mühüm bir kitabdır. Hamısı silsilə olaraq modern Azərbaycanın qurucusu, Bakı-Tiflis-Ceyhan projesinin memarı, yəni bu baxımdan həqiqətən önəmli kitabdır. Və sonda istərdim soruşum, siz bayaq da qeyd etdiniz, kitabın ikinci hissəsi nəzərdə tutulub, çap edilməsi nə vaxta nəzərdə tutulub?
Evet. Evet, öyle bir düşüncemiz var. Çünkü Haydar Aliyev'i, büyük devlet adamı Haydar Aliyev'i yakından tanıyan, bilen başka insanlar da var. Biz ilk kitapta hepsine yer verememiş olabiliriz. Çünkü belli bir süreçte bu kitabı tamamlamak gerekiyordu. Ama ikinci bölümde daha önce konuşmadığımız ya da yer vermediğimiz yine çok kıymetli şahsiyetleri gerek Türkiye'den gerek Azerbaycan'dan hatta diğer ülkelerden Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan oralarda da Haydar Aliyev'i tanıyan, bilen insanlar var. Önemli şahsiyetler var. Onları da dahil ederek yeni bir kitapla inşallah yine huzurlarınızda olacağız.
Təşəkkür edirik və təbii ki, bu işdə sizə uğurlar arzu edirəm və növbəti dəfədə studiyamızın qonağı olarsınız bununla bağlı.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı, bu imkanı tanıdığınız için.
Çox sağ olun və bir daha xatırladım ki, Real intervyunun qonağı tanınmış Türkiyəli jurnalist Seyfullah Türksoydu və biz onunla iki min iyirmi üçüncü il Heydər Əliyev ili çərçivəsində işıq üzü görən Xatirələr İşığında Heydər Əliyev adlı kitab haqqında danışdıq və xatırladım ki, bu kitabın müəllifləri məhz Seyfullah Türksoy və bizim əməkdar jurnalistimiz Etibar Babayevdir.
Sağ olun.